Bildiğiniz gibi Diriliş Bayramı aslında Hristiyanlıkta bir günden ziyade bir mevsim. Aslında 6 hafta süren, yaklaşık 6 hafta süren bir dönem ve bu dönem içinde sık sık diriliş hakkında düşünüyoruz, konuşuyoruz ve tabii ki bir taraftan İsa Mesih'in ölümden dirilişini ilan ediyoruz. Ama bir taraftan da İsa Mesih'in ölümden dirilişinin bizim için, insanlar için, ona iman eden, onu izleyen herkes için ne anlama geldiği hakkında da konuşuyoruz. Dolayısıyla bugün biraz İsa'nın ölümden dirilmiş olması bize nasıl bir umut veriyor? Bizim bugünkü hayatımızı nasıl düzenlememiz gerektiğiyle ilgili ya da düzenleyebileceğimizle ilgili bazı ipuçları veriyor ve bunlara biraz birlikte bakacağız. Ama bir soruyla başlamak istiyorum. Eğer ölümden sonra yaşam olmadığından emin olsaydınız, yani yaşadığımız bu hayatın, yaşayabileceğimiz her şeyin burada olduğuna biliyor olsaydınız, öyle düşünüyor olsaydınız, hayatınızı nasıl yaşardınız? Özellikle bugün bizi Facebook'tan takip eden, belki henüz Hristiyan olmayan birçok kişi böyle düşünüyor olabilir. Yani her şey bu dünyada. Hayatta, ölümde, sevinçte, üzüntüde, kederde her şey bu dünyada diye düşünüyor olsaydık ya da öyle ise, öyle inanıyorsanız o zaman hayatınızı nasıl yaşardınız? Bir başka da işte bugünkü yaşamınıza, aldığınız kararlara, attığınız adımlara nasıl yön verirdiniz? Pusulanız ne olurdu diye sormak istiyorum. Belki bazılarınız tanıyor. Bundan bir süre önce kendi hayatına son veren ve benim çok aslında beğendiğim bir aktör var. Robin Williams. Belki bazı filmlerini seyrettiniz. Bence hani Robin Williams'ın benim seyrettiğim filmler içinde kötüsü yok. Yani belki bazıları biraz komik ve çocuk filmi gibi, ne bileyim Peter Pan var örneğin. Bazıları çok ciddi, çok derin ve ağır ama gerçekten kötü filmi yok. Yani çok çok başarılı bir aktördü ve bunlardan bir tanesi, iyi filmlerinden bir tanesi ya da daha iyi filmlerinden bir tanesi Ölü Ozanlar Derneği. Bilmiyorum onu seyreden var mı aranızda? Ölü Ozanlar Derneği'ni, Dead Poets Society İngilizcesi. Tamam, o zaman o filmden bir sahneye şimdi birlikte bakacağız. Sanırım.
Pitts. It's a rather unfortunate name. Mr. Pitts. Where are you? Mr. Pitts, will you open your hymnal to page 542? Read the first stanza of the poem you find there.
To the virgins to make much of time?
Yes, that's the one. Somewhat appropriate, isn't it?
Gather ye rosebuds while ye may, old time is still a-flying, and this same flower that smiles today, tomorrow will be dying.
Thank you, Mr. Pitts. Gather ye rosebuds while ye may. The Latin term for that sentiment is carpe diem. Now, who knows what that means?
Carpe diem. That's seize the day.
Very good, Mr.
Meeks.
Meeks. Another unusual name. Seize the day. Gather ye rosebuds while ye may. Why does the writer use these lines?
Because he's in a hurry.
No. Ding! Thank you for playing anyway. Because we are food for worms, lads. Because believe it or not, each and every one of us in this room is one day going to stop breathing, turn cold, and die. I'd like you to step forward over here and peruse some of the faces from the past. You've walked past them many times, but I don't think you've really looked at them. They're not that different from you, are they? Same haircuts, full of hormones, just like you. Invincible, just like you feel. The world is their oyster. They believe they're destined for great things, just like many of you. Their eyes are full of hope, just like you. Did they wait until it was too late to make from their lives even one iota of what they were capable? Because you see, gentlemen, these boys are now fertilizing daffodils. But if you listen real close, you can hear them whisper their legacy to you. Go on, lean in. Listen. You hear it? Hear it? Carpe diem. Seize the day, boys. Make your lives extraordinary.
Evet, yani bilmiyorum, hatırlıyor musunuz bu sahneyi izleyenler? Belki bazılarınız hatırlıyor. Gerçekten bu sahne benim her zaman, yani çocukken seyrettim bu filmi ama zihnimde kalan bir sahne. Ve tabii ki İngilizce olduğu için belki bazı şeyleri yakalamakta zorlananlar olabilir aranızda. Ama diyor ki günü yakala, carpe diem Latince bir sözcük. Günü yakala ve çünkü bir gün bir bitki olacaksın. Hatta şöyle söylüyor bir yerde tam. Günü yakala çünkü ister inan ister inanma bir gün gelecek artık nefes almayacaksın.
Benzer bir temayı aslında Cem Yılmaz'da yakalamak mümkün. Onu göstermeyeceğim zaman kaybetmemek için ama Cem Yılmaz'ın ilk skeçlerinden bir tanesinde seyircinin karşısına çıktığında söylediği şey şuydu. Bir gün toprak olacaksınız. Bir gün öleceksiniz, toprak olacaksınız. Ve Cem Yılmaz bunu söylediği zaman karşısında onu izleyen insanlar para vererek bu haber üzerine gülüyorlardı. Bilmiyorum burada ironi nedir <laughs> ama izledikleri bu şova gülüyorlardı. Eğer isterseniz daha detaylı bir şekilde YouTube'dan onu da bulabilirsiniz. Gerçek şu ki eğer her şey bu dünyada ise, yaşadığımız her şey bu dünyada kalacaksa ve bu dünyada yaşadıklarımızsa bütün deneyimimiz, o zaman yaşamamızı hepimiz buna göre yaşarız, öyle değil mi? Düşünelim bir, yani eğer geleceğe, eğer sonsuz bir yaşama umut bağlamıyorsak, eğer bu dünyadan sonra bir yaşam olduğuna inanmıyorsak ve hayatımızın bir sonsuzluk içinde devam edeceğine inanmıyorsak, eğer bu dünyada yaşadığımız 60, 70, 80, 90 neyse kaç yılsa ömrümüz, o zaman her şeyi, her anı kurtarmak isteriz. Çünkü gerçekten gücümüzün yettiği ölçüde bu hayattan, bu dünyadan alabildiğimiz kadar zevk almak isteriz. Her anı değerlendirmek isteriz. Aslında geçirdiğimiz zamanla ilgili daha bencil oluruz. Çünkü biliyoruz ki kaçırdığımız an, örneğin kuyrukta beklemekten kimse hoşlanmaz. Örneğin boşa zaman geçirmekten kimse hoşlanmaz. Örneğin bizi aşağıya çeken şeylere zaman ayırmaktan, sevmediğimiz işi yapmaktan ya da ne bileyim sevmediğimiz insanlarla zaman geçirmekten kimse hoşlanmaz. En çok sevdiğimiz şeyi yapmak için çaba sarf ederiz. Ve bir yandan da gücümüzün yettiği ölçüde bu dünyadaki ömrümüzü uzatmaya çalışırız. Ve aslında bütün bunları çevremize baktığımızda görüyoruz. Birçok insanın ister inançlı olsun, yani bir yaratana inansın inanmasın, bu dünyadan sonra yaşamın var olduğuna inansın ya da inanmasın, isterse inançsız olsun, yani her şeyin bu dünyada yaşadığı süreyle sınırlı olduğuna inansın ama birçok kişinin hayatlarını aslında bu şekilde organize ettiğini, içgüdüsel olarak en azından bu şekilde sürdürmeye çalıştığını görüyoruz. Bir yandan gerçekten bu dünyadaki yaşamımızı uzatmaya çalışıyoruz, kalitesini uzatmaya çalışıyoruz, süresini uzatmaya çalışıyoruz. İşte egzersiz yapıyoruz, sağlık sigortası yapıyoruz, iyi beslenmeye çalışıyoruz, ondan sonra stresten uzak durmaya çalışıyoruz vesaire vesaire. Bir yandan da gerçekten sevmediğimiz ve bizi aşağı çeken her şeyi hayatımızdan gücümüzün yettiği ölçüde koparmaya çalışıyoruz. Öyle ki gerçekten günü yakalayalım bir anlamda. Ama bugün Baktığımız bölüm 1. Korintliler bize aslında başka bir şekilde hayatımızı organize edebileceğimizden bahsediyor. Ve Hristiyanlar olarak aslında bizim hayatımızın kompasının, yani pusulasının bu dünyadaki ömrümüz olmadığını, bunun ötesinde başka bir gerçeğe dayandığını söylüyor. Ve bugün bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Ve bu gerçek İsa Mesih'in ölümden dirilmiş olması gerçeğidir. İsa Mesih'in ölümden dirilmesi bizim için çok çok önemli ama önce İsa Mesih'in ölümden dirilmesinden neyi kastettiğimizi, neyi anlatmaya çalıştığımızı açıklamak istiyorum. Pavlus'un bu mektubu, 1. Korintliler mektubu aslında Korint'te bulunan ve Pavlus'un daha önce hizmet ettiği kilisedeki kardeşlerin birçok sorunlarına yanıt vermeye yönelik bir mektup. Ve mektubun sonuna geldiğimizde bu bölümde özellikle dirilişle ilgili belli bir sorunu işaret ediyor Pavlus. Ve bu sorun Korint'te bulunan bazı imanlıların, bazı Hristiyanların aslında ölümden sonra yaşamın olmadığına, dirilişin olmadığına iddia etmeleri ve bunun üzerine Pavlus diyor ki eğer diriliş yoksa Mesih de ölümden dirilmemiştir. Ve Mesih ölümden dirilmediyse bizim imanımızda, bildirimizde boştur. Bizler yalancıyız. Birkaç noktadan bahsediyor ve diyor ki öncelikle biz elçiler, İsa Mesih'in dirilişini vaat eden kişiler, bizler yalancıyız. Çünkü dirilişten bahsediyoruz ama eğer Mesih dirilmediyse bizim bildirimiz yalandır. Aynı zamanda Mesih'e umut bağlamış olan ve bu şekilde yaşamını sürdürüp tamamlayıp ölen insanlar, onlar da aslında yaşamlarını boşuna sürdürmüşler, boşuna umut bağlamışlar, hala günahları içindeler. Çünkü gerçekten Mesih dirilmediyse o zaman onların umudu da boştur. Ve siz, bugün yaşayan sizler, sizler için de eğer Mesih dirilmediyse o zaman en acınacak, en zavallı olan kişiler biziz. Yani biz İsa Mesih'e sadece bu dünya için umut bağlıyorsak, bu dünyaya ait bir umudumuz varsa, sonsuz yaşam için bir umudumuz yoksa, o zaman gerçekten bizim müjdemiz, bizim bildirimiz yanlıştır. Bunu söylüyor Pavlus. O zaman öncelikle İsa'nın dirilişiyle ilgili neyi söylemeye çalışıyor? Biraz buna bakmak istiyorum. Bazılarının düşündüğü gibi İsa Mesih'in ölümden dirilmesiyle ilgili Pavlus'un söylediği şey İsa'nın bizim aklımızda, zihnimizde, yüreğimizde yaşıyor olması değil. Aslında İsa öldü ve dirilmedi ama biz işte onu kendimiz yaşatıyoruz, aklımızda, yüreğimizde yaşatıyoruz. Böyle bir dirilişten bahsetmiyor. Ya da öğrencilerin İsa ile ilgili halüsinasyon görmesinden bahsetmiyor. Özellikle bölümün başında tek tek sayıyor. Diyor ki İsa dirildi, 12'lere göründü, Kefas'a göründü, 500'e kişiye göründü ve zamanın sonunda da bana göründü.
Ve biliyoruz ki İsa hala kendisini birçok kişiye farklı şekillerle açıklamaya devam ediyor. Yine önümüzdeki haftalarda biraz bu konuya da değineceğim. İsa herkese kendini aslında onların anladığı bir dille açıklamaya devam ediyor. Ama İsa dirildi ve dirildi ve bu bir halüsinasyon değil. Aynı zamanda şundan da bahsetmiyor dirilişten kastederken. İsa aslında dirilmedi ama biz işte onu yüreklerimizde onun öğretilerine itaat ederek, onun sözlerini yaşayarak yaşatmaya çalışıyoruz. Yani bir başka devlet büyüğünün ya da bir başka saygın insanın, ölen kişinin mirasını yaşatmaya çalışmak gibi bir yaşamdan bahsetmiyoruz. İsa'nın fiziksel olarak, bedensel olarak ölümden dirildiğinden söz ediyoruz üçüncü gün. Pavlus özellikle diyor ki İsa öldü, gömüldü ve üçüncü gün ölümden dirildi. Ve bu çok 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 önemli. Çünkü İsa Mesih'in ölümden dirilmesi ve artık ölümün insanları tutsak eden bir kapalı mezar olması gerçeğine son veriyor. Bir başka deyişle ölüm artık insanlık için son söz değildir. İsa ölümden dirilmiştir ve sonsuza dek yaşıyordur ve onun ölümden dirilmesi sayesinde ona umut bağlayan herkes için dirilişin kapısı açılmıştır. Geçen hafta da bundan biraz bahsetmiştim. Ve eğer gerçekten umudumuz bu yaşamdan daha büyük bir yaşam için yaşamaksa, eğer İsa Mesih'e aitsak biliyoruz ki o zaman bu dünyadaki yaşamlarımız, evet bu dünyanın bize sunduğu birçok nimet var. Evet bu dünyada yaşamda zevk alabileceğimiz birçok şey var. Ama bu dünyadaki yaşamımız son söz değil. Bütün yaşamımızı yeniden düzenlerken, orient ederken, biçimlendirirken sadece önümüzdeki 70 yıla, 80 yıla, 90 yıla göre plan yapmıyoruz. Kardeşler, Mesih'in ölümden dirilmişi bizi sadece dirilişle ilgili bir umut vermenin de ötesindedir. Çünkü aynı zamanda İsa Mesih kendisine umut bağlayan herkese onu ölümden dirilten kutsal ruhu vermiştir. Ve önümüzdeki hafta biraz bundan söz edeceğim. O yüzden çok detaya girmek istemiyorum o konuda. Ama biz bu dünyada, Rab bizi bu dünyada sadece dirilişe umut bağlayan, sonsuz yaşama ücretsiz bir bilet vermenin ötesinde bize bu dünyada gerçekten Mesih'i izleyebilecek, onun diriliş gücüyle yaşayabilecek bir gücü de Tanrı vaat etmiştir. Ve bu güç Tanrı'nın içimize koyduğu kutsal ruhun kendisinden gelir. Dolayısıyla sevgili kardeşler, bugün sizi bu sözlerle teşvik etmek istiyorum. İsa Mesih ölmüştür, üçüncü gün ölümden dirilmiştir, öğrencilerine görünmüştür. Ve bugün bizlere, iman eden kişilere de bizim anladığımız bir şekilde kendini açıklamaya devam etmektedir.
İsa öğrencilerinin hayallerinde dirilmiş değildir. İsa'nın dirilişi aynı zamanda Lazar'ın dirilişi gibi de değildir. Geçen hafta da bundan bahsetmiştim. Lazar'ı 4 gün mezarda kaldıktan sonra İsa ölümden diriltti. Ama Lazar daha sonra tekrar fiziksel ölümü tattı. Oysa İsa Mesih ölümden dirildikten sonra bir daha ölmeyecek şekilde dirilmiştir. İsa Mesih'in ölümden dirilişinden sonra öğrencilerine göründüğü bölümlere bakarsanız İncil metinlerinin sonlarında göreceksiniz ki İsa Mesih ölümden dirildikten sonra öğrencilerine görürken hem aynı hem de farklıdır. Hem aynıdır çünkü öğrencilerine ellerini ve böğrünü gösteriyor. Onları da onun bedeninde hala çarmıhın izlerinin olduğunu görmek mümkün. Ama aynı zamanda farklıdır çünkü kapalı yerlerden geliyor, onlara görünüyor. Onların aralarında olmadığı halde konuştuklarını biliyor ve Thomas'ı ziyaret ettiği zaman özellikle Thomas'a hizmet ettiğini görüyoruz. O zaman dirilişin aynı zamanda İsa Mesih'in bedenini, yaşamını değiştirdiğine inanıyoruz. Ve biliyoruz ki biz de ölümden dirildiğimizde aynı şekilde Tanrı bizi değiştirecek ve bize sonsuz yaşamı verecek. O zaman şunun üzerinde durmak istiyorum tekrar. Eğer ilk baştaki soruya döneyim. Eğer bütün yaşamımızı bu dünya için yaşıyor olsaydık, yaşamımızı nasıl düzenlerdik? Bu soruyu sordum. Ama eğer yaşamımızı sonsuzluk için planlıyorsak, eğer bizim için günü yakala demek sonsuzluğu yakalamak ise, o zaman bugünkü yaşamımızı, şu anki yaşamımızı nasıl düzenleriz? O zaman gerçekten bu anda aldığımız kararları, attığımız adımları, yaptığımız seçimleri neye göre yaparız? Hangi gerçek, hangi müjde bizim hayatımızın kararlarını yönlendirir? Hristiyanlar olarak bizim hayatımızı yönlendirecek en önemli gerçek diriliş gerçeğidir kardeşler. Eğer İsa Mesih ölümden dirilmediyse Hristiyanlıkla ilgili bütün bildiri basit haliyle iyi bir öğreti, iyi bir saygın bir öğretinin ötesinde gitmez. Eğer İsa Mesih ölümden dirilmediyse Hristiyanlığı hümanizmden ayıran hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu kadar basit. Ama İsa Mesih ölümden dirildiyse Hristiyanlık hümanizmden çok çok daha fazladır. Çünkü Tanrı bize bağışlamayı sundu İsa Mesih'in ölümden dirilişi aracılığıyla. Bir tane hümanist Margarita Lansky bir seferinde şöyle söylemiş. Demiş ki Hristiyanlarla ilgili en çok kıskandığım şey bağışlamadır. Çünkü beni bağışlayacak kimse yok.
Ama biz biliyoruz ki bizi bağışlayan bir Tanrı var. İsa Mesih ölümden dirilmesi bize şu gerçeği gösteriyor ki İsa'nın çarmıhta ölümüyle gerçekten Tanrı günahlarımızı bağışladı ve ölümden dirilmesiyle de Tanrı bize sonsuz yaşam vaadini verdi. Ve biliyoruz ki bu dünyadaki yaşamımız, bu bedenlerdeki yaşamımız ne kadar uzun, ne kadar kısa olursa olsun son değil. Buna tutsak değiliz. Bunun ötesinde bir yaşama Tanrı bizleri davet etti. İsa dedi ki diriliş ve yaşam benim. Bana iman eden ölse de yaşayacaktır sevgili kardeşler. Bundan daha büyük bir haber var mı? Yani üzerimizde büyük bir yük, büyük bir boyunduruk var. Bir taş konmuş ve onun yükü altında hepimiz aşağı doğru ezilirken Tanrı geldi ve o yükü, o boyunduruğu, o değirmen taşını, boynumuzdaki değirmen taşını oradan aldı ve kendi üzerine. Öyle ki bize özgürlük versin, öyle ki bize sonsuz yaşam versin, öyle ki bizi babayla barıştırsın, öyle ki bizi birbirimizle barıştırsın. İşte dirilişin gerçeği bu. İsa Mesih'in ölümden dirilişi bizlere sonsuz yaşamın kapısını açmıştır. Kardeşler, içinde bulunduğumuz dünyada yaklaşık 6 milyon, 5-6 milyon insan tek Tanrı'ya inanıyor. Kimisi Müslüman, kimisi Hristiyan, kimisi Musevi. Üç semavi inanan aşağı yukarı 5-6 milyar insan var. Ve 5-6 milyar insan, yani bütün insanlığın, bütün dünyada yaşayan insanların 3'te 2'si muhtemelen dünyanın sonu için Mesih'in gelmesini bekliyor. Mesih'in gelmesini bekliyor. Birçok peygamber geldi, birçok iyi insan geldi. Hepimizin takdir ettiği, saydığı, hayatlarını okuduğu, belki bazı özelliklerini takdir ettiği insanlar geldi tarih boyunca. Ama bir kişi var, o yaşıyor. Ve o ölümü yendi. Ve sonsuza kadar yaşıyor. Ve bir kişi var ki bize kendi kutsal ruhunu verdi, bizimle beraber. Hatırlıyor musunuz? Noel, Doğuş Bayramı müjdesi, Tanrı bizimle diyoruz. Ve biliyoruz ki o Tanrı ölümden dirildikten sonra kutsal ruhunu bizlere bağışladı. Öyle ki onun ruhu bizim içimizde yaşasın ve bizim bu dünyadaki yolculuğumuzda, iyi günümüzde ve zor günümüzde, sıkıntıda, kederde ve sevinçte Tanrı bizimle birlikte olsun. Ta ki biz Tanrı'nın huzuruna, o sonsuzluğa gelene kadar o bizimle birlikte yürüyor. Bize eşlik ediyor. Bize öğretiyor, bize sevinç veriyor, bize yol gösteriyor, bize huzur veriyor.
Bize bu diriliş gücünü veriyor. O yüzden sevgili kardeşler, diriliş bayramını hatırlarken biz İsa'ya bakıp "Aa, ne şanslı adam, o ölümden dirildi, işte biz de bir gün dirileceğiz inşallah" deyip beklemiyoruz. Ama biz biliyoruz ki biz aynı zamanda onunla birlikte sonsuzlukta olacağız. Ve buradayken, bu dünyadaki yaşamımızda onu ölümden dirilten kutsal ruhun gücü bizimle birlikte yaşıyor sevgili kardeşler. İşte iyi haber budur. Ve bu yüzden sizleri teşvik etmek istiyorum. Bu gerçek ışığında bugün kendi yaşamlarımızı nasıl yaşıyoruz? Bizim hayatımızın pusulası neresidir? Gerçek kuzeyimiz neresidir? Gerçek kuzeyimiz gerçekten bu dünyadaki ömrümüz 70 yıl, 80 yıl, 90 yıl mı? Gerçek kuzeyimiz sahip olduklarımız mı? Bu maddesel ya da arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız, neyse yaşamımız, sağlığımız vesaire. Ama gerçek pusulamız İsa Mesih'in ölümden dirilişi ise o zaman gerçekten bu dünyadaki hayatımızı ona göre planlayalım. Hristiyanlara baktığımız zaman tarih boyunca dirilişe umut bağlayan Hristiyanların bu dünyayı küçümsediğini görüyoruz. Bu yeri geldiğinde bu dünyadan vazgeçebilecek gücü kendilerinde bulduklarını görüyoruz. Yeri geldiğinde bu dünyayı, bu dünyanın geçici olduğu gerçeğini kabul edebildiklerini görüyoruz. Belki biz bu dünyanın geçici olduğunu kabul etmekte zorlanabiliriz. Ben kendi adıma konuşayım. Ben zorlanabilirim, zorlanıyorum. Belki siz de zorlanıyorsunuz. Ama bu bayram, Diriliş Bayramı ve Diriliş dönemi kendimize hatırlatalım ki gerçekten bizim hayatımız bu dünyadaki ömrümüzle sınırlı değil. Mesih'e umut bağlayan bizler sonsuzluğun çocukları olmaya çağrıldık. Dolayısıyla bu gerçeğe umut bağlayarak bugünkü hayatımızı yaşayalım. Bundan bir süre önce, 5 sene önce annem vefat etti. Annem bir Hristiyan değildi. Ama inançlı bir insandı kendi inancında. Çocukken şöyle söylerdi. Derdi ki, hiç ölmeyecekmişsin gibi bu dünya için, yarın ölecekmiş gibi öbür dünya için yaşa. Annemin şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. Onu Rab biliyor. Ama o sözünün içinde gerçeğin olduğuna inanıyorum. Benim inandığım gerçeğin. Gerçekten bu dünya Tanrı bize verdi ve bu dünya bir düşman değil. Ama hatırlayalım ki bu dünyayla sınırlı değil ömrümüz. Mesih'in ölümden dirilişiyle bize sonsuzluğun kapısı açıldı. Ona umut bağlayan herkesin onunla birlikte yaşayacağını ümit ediyoruz, bekliyoruz.
Ama aynı zamanda biliyoruz ki onun ruhu, onu ölümden dirilten kutsal ruh bugün bizim hayatımızda etkin olmak istiyor. Gelin o kutsal ruha izin verelim. Gelin o kutsal ruha itaat edelim. Öyle ki biz de dirilişin gücüyle bu dünyada yaşayabilelim. Rab hepinizi bereketlesin. Amin.